Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, sizlerle birlikte sekiz Mayıs tarihli bim aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, neredeyse beklediğimiz bütün ürünler bu katalogda toplanmış. Hemen incelemeye başlıyoruz. Tefal'den iki yıl garantili blender set geliyor. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Lava döküm demirden kulplu ızgara tava var. yirmi altı santim altmış lira. Yine Lava'dan döküm karnıyarık tenceresi var. yirmi sekiz santim yüz altmış dokuz lira. Tefal'den yirmi dört santim Cook and Clean tava altmış lira. Zenker'den kek kalıpları var. yirmi altı santim kelepçeli çift tavan kek kalıbı ve on ikili muffin kalıbı kırk lira. Kumtel'den otuz iki litre termostatlı mini fırın yüz elli dokuz lira. Altılı kulplu çay bardağı var Lav'dan on beş lira. elli santime yetmiş santim katlanır masa yetmiş beş lira. Tefal'den beş yüz mililitre hazneli manuel rondo var yetmiş lira. Luminarc'tan on sekiz parça yemek seti yüz yirmi dokuz lira. Chefs'ten ikili tava seti var. yirmi ve yirmi altı santim granit efektli tavalar otuz yedi lira. Bardaklı başucu sürahi on beş lira. Kütahya porselenden on iki kişilik yaldızlı rölyefli kırk sekiz parça yemek takımı üç yüz otuz dokuz lira. Dilimli küçük kayık tabak sekiz lira. Büyük olanı on lira. Paslanmaz çelik tabaklar bunlar. Rakle'den on iki parça dekorlu çay seti kırk lira. otuz santime doksan santim dekoratif duvar aynası doksan dokuz lira. Mehtap'tan yirmi altı santim karnıyarık tencere yetmiş lira. yirmi iki santim derin tencere altmış lira. yirmi altı santim tava kırk lira. Paşabahçe'den bistro sürahi on iki lira. Rattan görünümlü sandalye altmış lira. Rattan görünümlü tabure on lira. Güral porselenden farklı desen seçenekleriyle ikili kupa seti on sekiz lira. Farklı renk seçenekleriyle beş bölmeli organizer beş lira.
Yine Tefal'den buharlı ütü var yüz doksan dokuz lira. Heyfer'den iki yıl garantili dik durabilen süpürge yüz kırk dokuz lira. Tefal'den buhar kazanlı ütü altı yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe'den kapaklı kristalin şekerlik on beş lira. Rakle'den dekorlu üçlü kısa su bardağı seti on beş lira. Rakle'den dekorlu üçlü ayaklı su bardağı seti yirmi beş lira. Lav'dan üç yüz on beş cc kapaklı saklama kabı üç elli. Kumtel'den cam set üstü ocak üç yüz yirmi dokuz lira. Sinek ve haşere öldürücü cihaz altmış lira. Aksesuar ve takı dolabı yüz yirmi dokuz lira. Meyzu'dan cep telefonu var yedi yüz doksan dokuz lira. Gezer'den çapraz kadın terlikleri yirmi lira. Yine kadınlar için gondol ayakkabı çeşitleri geliyor yirmi lira. S M Comfort'tan sandalet çeşitleri var otuz lira. yüz kırk santime yüz kırk santim Dekorista masa örtüsü on lira. Kutulu nakışlı üçlü peçete on üç lira. Kiwi'den pratik termos bardaklı filtre kahve makinesi yüz lira. Swarovski taşlı kadın kolye çeşitleri var otuz iki elli. Soleil'den nevresim takımı çift kişilik yüzde yüz pamuk yüz lira. Yine Soleil'den tek kişilik olanı seksen lira. Casilda Home üçlü havlu seti var yirmi lira. Kadınlar için kapri taytlar on beş lira. Kadınlar için pijama takımları otuz lira. altmış beş santime yüz yetmiş beş santim simli kadın şalı on üç lira. Paşabahçe'den üç katlı cam villa patisserie saklama kabı yirmi üç lira. S M Comfort'tan erkek terlik çeşitleri yirmi lira. Streç taş süslü ayakkabı çeşitleri var kadınlar için kırk lira. Casio'dan iki yıl garantili dijital metal kordonlu kol saati var yüz yirmi beş lira. Poşet kapama klipsi altılı pakette üç elli. Intenso'dan taşınabilir şarj aleti iki yıl garantili yetmiş lira. Büyük haşere öldürücü iki yıl garantili seksen dokuz lira. Pilsan'dan ayaklı basketbol potası otuz beş lira. Oyuncak şato otuz lira. elliye yetmiş eğitici yer dev puzzle on beş lira.
İkili inşaat kamyon seti on sekiz lira. Değerler Okyanusu çocuk kitapları on farklı çeşitte bir elli. Düş yeri dört çeşit stickerlı aktivite kitapları dört lira. Titanyum siyah tam kablosuz kulaklık dört yüz doksan dokuz lira. Hep birlikte sekiz Mayıs tarihli bim aktüel kataloğu inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.